Merhaba arkadaşlar, Borusan Manesman'ı konuşacağız. Borusan Manesman'da şu an için satış teyit sinyallerimiz aktif hala devam ediyor. Borusan Manesman'da altı yüz altmış dokuz destek noktamız bulunmakta. Borsa yazılımında güzel bir kar marjı yakalanmıştı. Alış teyit, satış teyit aralığında yüzde elli yedi civarında güzel bir kar marjı vardı ve satışla beraber altı yüz altmış dokuz buçuk desteğine doğru şu an için düşmeye devam ediyor arkadaşlar. Özellikle bu destek altı kapanışlar gerçekleşirse oluşabilecek senaryo beş yüz doksan altı şeklinde de Borusan Manesman'ın takibini gerçekleştirebileceğiz. Destek test edildi bir kez. Kırılımla beraber özellikle bugün borsa kapanışında altı yüz altmış dokuz buçuk altı kapatırsa oluşabilecek senaryo beş yüz doksan altı destek olacaktır artık. Ve altı yüz doksan dokuz bizim için bir direnç bölgesi haline gelecek. Şu an içinde düşmeye devam ediyor. Trade yönümüzde yoğun bir düşüş var. Mükemmelin üzerinde borsa yazılımını kullanan arkadaşlarımız da kar aldı diyebiliriz baktığımız zaman. Hemen daha uzun vadeye bakalım. Haftalık grafikte herhangi bir satış teyit henüz gelmedi. altı yüz on sekiz buçuk desteğimiz var. Güzel bir alış teyit dört yüz elli dokuzlarda arkadaşlar. Total bazda kar şu an yüzde kırk dokuz civarındadır. altı yüz on sekiz destek, altı yüz otuz dokuz hedefimiz geldi. Tabi ise daha önce bu bölgeden satış yemişti. Bakın satış sinyalinin geldiği fiyatla şu anki fiyat aynı. Daha önce de satış yediği fiyat aynı. Yani bu bölgede haftalık grafikte uzun vade inceleyen arkadaşlarımız için burası bir yoğun satış bölgesidir. yedi yüz altmışlar kırılabilirse kaçınılmaz bin dahi olabilir. Çünkü hisse daha önce bin kırk beşlerden satış yemişti. Bu fiyat kırıldıktan sonra. Yani burada yedi yüz altmış sekiz yüz fiyatlanmaları üzerinde haftalık işlemler gelebilirse çok daha yukarıları test edebilir. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını alıp kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram, YouTube üzerinden bize ulaşım sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda profilimdeki internet sitemizden de yine sistemi alıp kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar.